Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. E T S ikinin sevilen Türkiye haritalarından biri olan Roextended Map'ın E T S iki bir elli üçe geçmesiyle birlikte her zaman olduğu gibi yine hızlı davrandı ve bir elli üç uyumlu Roextended Map çıktı. Şimdi biliyorsunuz eskiden linkleri Discord'dan veriyordum. Discord kapanınca artık blog üzerinden, e, linkleri vermekteyim. Blogum üzerinden vereceğim linke tıkladığınız zaman şöyle dört adet S C S uzantılı dosya indirmeniz gerekiyor. Roextended sitesine girdiğiniz zaman arkadaşlar ücretsiz bir kayıt oluşturmanız gerekiyor. Eskiden direkt indirebiliyorduk ama, e, kayıt olurken işte basit bir İngilizce soru sorabilir. Epey oldu ben de kayıt olalı, pek de hatırlamıyorum. Ücretsiz kaydınızı oluşturuyorsunuz. Daha sonra benim blogum üzerinden vereceğim linkten bu sayfaya ulaşıyorsunuz. Bu dört tane dosyayı indiriyorsunuz. Seri bir şekilde de indirebilirsiniz. Yani hepsini birden indirebilirsiniz. Yeniliklere, e, gelecek olursak, e, Türkiye'de Ardahan, e, şehri eklenmiş. E, bildirilen tüm hatalar düzeltilmiş diye buraya bir dipnot düşmüşler. Tabii ki bu haritayı oynayabilmeniz için toplam sekiz adet D L C'ye ihtiyacınız var. Kısaca tüm D L C'lere ihtiyacınız var. Onlar da nedir diye soracak olursanız Liberya, İtalya, Black Sea, bizim Türkiye'mizin de bulunduğu, Fransa, Baltık Sea, İskandinavya, Going East ve West Balkan D L C'lerine sahip olmanız lazım. Bunlardan bir tanesi bile, ki bu konuda çok soru aldığım için üstüne basa basa söylüyorum. Bu D L C'lerden bir tanesi bile eksik olursa bu haritayı kullanamazsınız. Oyun orijinal olacak. D L C'leriniz full olacak ve orijinal olacak. Bir tane bile. Şimdi ben de, e, henüz dosyalarımı indirdim. Sizinle birlikte kurulumu yapalım abi. Bu dosyaları kopyalıyorsunuz, belgeler diyorsunuz, Euro Truck Simulator iki diyorsunuz. Öncesinde bir mod klasörü oluşturmadıysanız, kameram kapatıyor mu? Kendinize bir mod klasörü oluşturmanız lazım. Mouse'un sağ tuşuyla yeni deyip klasör deyip M O D. Bir tane mod klasörü oluşturun. Ve üzerine tıklayın ve bu dört adet S C S uzantılı harita dosyasını yapıştırın abi. Gördüğünüz gibi ben de şimdi yeni yapıyorum sizinle birlikte. Evet, gördüğünüz gibi dosyalarımızı klasöre attık. Önceki dosyaları, yani bir önceki sürümde kullandığınız dosyaları artık silebilirsiniz. Ben şunları hemen sileyim. Sizin de benim de aklım karışmasın. Yeni dosyalarımız burada arkadaşlar. Evet. Şimdi dosyalarımızı klasörün içine attık. Şimdi ne yapacağız abi? Oyunun içine girip modu aktif etmemiz gerekiyor. Hemen açalım E T S'yi. Nerede bu E T S?
Aç abi E T S'yi. Heh. Açalım, ekmeğimize bakalım. Evet, oyunumuz açıldı. Ben hemen şu yedek hesabı açayım. Çünkü direksiyonu henüz bağlamadım. Abi hemen oyun açıldıktan sonra modlara tıklıyorsunuz. Şu modlarımızı bir bakalım. Evet, burada bakın arkadaşlar. Yeşil yeşil. Zaten üzerine adam yazmış bir, iki, üç, dört diye. Mouse'un sol tuşuyla tık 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 bunları aktif ediyorsunuz. Sıralamada ben her zaman simetri olması açısından şöyle bir, iki, üç, dört diye diziyorum. Bunu tam tersi de dizebilirsiniz ama ben bu şekilde diziyorum. Daha sonrasında ise değişiklikleri onayla diyorsunuz ve kariyere devam et diyorsunuz. Oyunun içine giriş yapıyorsunuz abi. Ve haritamız karşımıza çıktı. Hemen şu konumu seçelim, onayla diyelim. Hemen M tuşuna basalım abi. Evet, haritamız karşımıza çıktı. Şu Ardahan'ı az önce de bahsettim. Yeni eklemişler. Artvin Ardahan yolu gerçekten güzel bir rotaya benziyor. Şu yol muhtemelen yeni eklenmiş. Şu yolu biliyorum. Artvin Erzurum yolu da çok efsane bir yol. Haritamız bu şekilde canlar. Tabii Roextended sadece Türkiye haritasından oluşmuyor. Biliyorsunuz E T S ikinin kendi haritasında Ukrayna'nın çok küçük bir bölümü. Ee, bir iki liman şehri falan var. Ama Roextended haritasında Ukrayna'yı full bir şekilde oynayabilirsiniz. Tabii ki Avrupa'yı da oynayabilirsiniz. Ancak bizim tabii ki ilgi alanımız Anadolu bölgesi, yani Türkiye bölgesi. Şimdi şu anda biz Tokat'tayız, öyle mi? Hemen şöyle bir sür diyelim ve şöyle bir haritanın içine bir bakalım. Hatta Ardahan'a gidelim Goto'yla. Hızlı yolculukta sanırım gidemiyoruz. Ben şöyle hemen Goto'yla Ardahan'a gitmek istiyorum. Merak ediyorum. Hemen şöyle hızlıca inelim. Evet. Sıfır kamerasını açalım. Burası Ardahan. Ya yiğidi harman olduğu yer. Görüyor musun? Bak. Cami bile var. Şurada güzel köprü var. Güzel bir köprü yapılmış. Şöyle bir iki dakika gezelim mi? Ula mouse'la oynuyoruz ya. <laughs> Unutmuşum mouse'la oynamayı. Direksiyona alıştık tabi. Üşendim direksiyonumu takmaya da. Şu köprüye geçelim hadi. Evet, Ardahan'dan çıktık.
İyi, gayet güzel. Akıcı. Ya da dur, Ardahan'dan çıkmayalım. Geri dönelim. Şu yanda da bir köprü var. Sanırım tren köprüsü o. Öyle mi? Galiba. Ya da yaya yolu mu? İnsanlar falan geçiyor. Ay! Evet, haritayı kurmak gayet basit arkadaşlar. Ancak yine aklınıza takılan bir şey olursa YouTube yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Şu servise yanaşalım. Ancak özellikle aramıza yeni katılanlar videoyu atlamadan izlerse daha iyi olur. Evet, harita hakkında söyleyeceklerim bunlar. Güncel harita modları için kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.